Yorumlar bu şekilde. Geçelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de Perşembe günü saat 20.45'te Macaristan temsilcisi Ferencvaros'la karşı karşıya gelecek. Milliyetle başlayalım. Az zamanda çok iş. Gelsin bakalım Milliyet'in manşeti. Bu arada çıkışımız herhalde 50 idi galiba, değil mi arkadaşlar? Değişiklik yoksa. Fenerbahçe'de Başkan Saadettin Saran'dan yönetime, teknik heyetten oyuncuya kadar herkes kısa zamanda büyük bir kenetlenme örneği gösterdi. Sarı lacivertli kulüpte hiç kimse mazeretlerin arkasına sığınmazken takım içindeki birlik, beraberlik başarılı sonuçları getirdi. Dün Rize deplasmanının dönüşünün şeyi vardı, uçak dönüşü.
Uçak görüntüleri konuşuldu.
Evet, yani orada da aslında bu haberle tam bir eşleşen görüntüler vardı.
Aslında dün Fenerbahçe adına bence en önemli gelişme, haber Levent Mercan'ın kadroya yazılmasıydı.
Evet.
Hatta konuşuyorduk, niye yazılmadı falan kendi aramızda konuşuyorduk. O bir hakkı var. UEFA'nın sağladığı bir hak. Herhangi listeden bir oyuncu 2 ya da daha fazla ay süreyle eğer futboldan uzak kalacaksa sağlık neden, başka nedenlerle yerine birini yazabiliyorsunuz. Cenk Tosun fıtık ameliyatı olacak. Ona şimdiden geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
Onun yerine Levent Mercan'ı aldılar. Bu da aslında bir anlamda hocanın elini güçlendirdi. Çünkü o her bölgede duble oynamayı seven bir teknik adam biliyorsun. Dün açıklamalarını gördük. 2 saat bakacağım, 2 saat sonra çalışmaya başlayacağım demişti. Şu anda herhalde en yüksek seviye konsantrasyonla Ferencvaros üzerine çalışmasını yapıyordur. Fenerbahçe'nin şu anda çok yüksek morali var. Özellikle 2-0'dan 5-2'ye gelmek mutlaka takım çok etkilemiştir. Tartışmasız etkilemiştir. Yani pozitif anlamda çok etkilemiştir. Şu anda bütün herkes bunu konuşuyordur takım içinde oyuncular. Bunu da Ferencvaros maçına yansıtmak isteyeceklerdir yani.
Oosterwolde, Fred, İsmail forma giymeyecek.
3 önemli eksik mi? Kesinlikle. <clears throat> İsmail, hadi Fred'in yüksek seviye alternatifleri var ama hani İsmail, Fred,
Fred'in alternatifi kim var? Fred'in alternatifi İsmail de olmayınca kim kaldı?
no, Edson gelecek oraya.
Tam başka?
Bulursunuz yani Asensio'yu 8 oynattınız Rize maçında.
Yok işte.
Gayet başarılı oynadı.
Yani şu anda ideal orta sahada Szymański'nin de olmadığını hesaba katarsak orada kullanabileceğin oyuncular Asensio, Mert Hakan, Bartu.
Sonra oyunu aldınız. Evet. Mert Hakan ve Bartu yedek olur. Asensio'yla Alvarez oynarlar. Talisca önlerinde olur. Son golcü En-Nesyri olur. Bence böyle çıkar takım.
Tabii bu arada şu da yani Levent Mercan'ın aslında bir orta saha oyuncusu olduğunda hesaba katalım. Andrea Pirlo Karagümrük'te teknik adamlık yaparken onu bir sol bek oynattığı bir maç olmuştu. Ondan sonra sol bek oldu gitti.
Aldı gitti.
Yani onun da altını çizelim. Bu üçlü çok güçlü. Sabah gelsin bakalım. Sabah gazetesinin haberine de bir bakalım. Sonrasında Beşiktaş'a da geçeceğiz. Ligde 30 golün 19'unu atan silahşörler Talisca, Asensio, En-Nesyri %63 oranına imza koymuşlar. Avrupa'nın en çok ağları havalandıran üçlüsü olarak 3 numarada yer almış bu üçlü. Tedesco geçtiğimiz hafta zaten bizim gol sorunumuz yok demişti.
Galiba bu üçlü hiç 11'i tamamen tamamlamadılar. Yani 11'de başlayıp 11'de bitirmediler.
Hayır.
90 dakika kalmadılar diye hatırlıyorum.
Hemen hemen öyledir muhtemelen. Ya Asensio tamamladığı maçlar var ama aynı anda üçlü olarak olmadılar bence de.
Birlikte aynı anda yok. Ve şu da bir gerçek. Bu üçlünün hiçbir zaman sonradan oyuna girip bir şey anlamında, mental anlamda, ben niye oynamıyorum anlamında bir reaksiyon olmadı. Oyundan çıktıklarında da bir reaksiyon olmadı. Demek istediğim, herkes ne zaman görev alınırsa en iyi şekilde yapmaya çalışıyor.
Görev tanımını biliyor. Ki bunu en yapması muhtemel isim Talisca bence.
Gördük yani giriyor. Katkısı çok üst seviyede. Hoca da onları iyi zamanlamayla bence iyi bir yönetici edasıyla sahaya sürüyor.
Hı hı.
Dediğim gibi yani bu üçlünün devamı gelir. Hele ki Rize maçındaki, bir kez daha söylüyorum, oyun gücü bunu getirecektir. Yani 40 dakikada 5 gol attınız ve bu 5 golde baskın bir karakterle geldi yani.
Yani futbola iki ayrı devre özelinden bakarsan ikinci devreyi Fenerbahçe 5-0 kazandı.
Öyle oluyor tabii.
Ya öyle oluyor yani. Hala durdurulamaz. Marco Asensio için bu sözler Milliyet'ten verelim. Asensio'nun Çaykur Rizespor karşısındaki 2 gol 1 asistlik performansını İspanyol basını da manşetlerine taşıdı. Marca Asensio hala durdurulamaz biri. As ise Fenerbahçe'nin zaferinin mimarı Asensio başlığını attı. Bence bu performans serisiyle yani yaz döneminde Dünya Kupası kadrosu için bir hayli zorlayacak De La Fuente'yi.
Öyle geliyor. Şimdi Asensio üzerinden kimle konuşursanız, kim yorum yaparsa, İspanyollar dahil, kendisi dahil, takım arkadaşı herkes dahil, hazırlık kampını yeterince yapmayan, takıma geç katılan ve daha %60'lar seviyesinde oynayan bir oyuncu tanımlaması yapılıyor.
Hı hı.
Eğer biraz daha üzerine koyacak ise, koyarsa %100'üne nasıl çıkılır, %100'ün karşılığı nedir bilmiyorum açıkçası. Yani bugüne kadar en iyi oyununu Aston Villa'da oynadıysa onun üzerine çıkman gerekir ki işte eğer oysa yüzde bilmiyorsun.
Yok, Real Madrid'de iyi sezonları vardı.
Ya aklıma en son o geldiği için diyorum yani.
Çapraz sakatlığını yaşamadan önce çok iyi dönemleri vardı.
Yani %100'ü nedir bilmiyoruz. Ya hangi pozisyon mümkün değil yani %100'ünüzü bunu bilemezsiniz. Daha da üstüne çıkma ihtimali olabilir. <clears throat> Ama yani bu %60'larla oynayan bir oyuncu bunu %80'ler seviyesine daha getirecekse o zaman demek ki katkısı üst seviye olacaktır. Artı bir motivasyonu var bence senin söylediğin. Konuştuk zaten ama o da bunu söylüyordur.
Ben
İspanya milli takıma, bu milli takıma dahil olabilmek çok artı bir motivasyon.
şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın iki tane bayrak ve bence takımı sırtlayan oyuncusu var. Biri İlkay, biri de Marco Asensio. Ve bu iki oyuncunun da gelişi bizim habercilik tabiriyle öte yandan gibi oldu. Niye? Bir gün İlkay geldiğinde sanırım Osimhen'in bonservisini almıştı Galatasaray ya da Uğurcan transferi miydi?
Evet.
İkisinden biri. Yani ana odak İlkay'da değildi. İlkay da Galatasaray'a geldi oldu.
Geldi oldu.
Fenerbahçe'de Ederson'u transfer etmişti.
Asensio da geldi burada.
Asensio da geldi oldu. Yani transfer döneminde bu iki oyuncu böyle oldu ama şu an ikisi takımlarının bayrak adamı. Olmazsa sıkıntı ortaya çıkıyor bu iki oyuncu olmadığı zaman.
Ya gördük de yani İlkay'ın olmadığı 3 hafta içindeki sıkıntıları gördük.
Tabii ki.
Ya oyun aklı dedik denilen bu işte. Ya bir takım içi, tam takım içi liderliği vardır, başka bir şeyler vardır.
Tadiç mi Asensio mu?
Asensio.
Yani oyun aklı ve şey olarak.
Asensio. Niye Asensio?
Çünkü yakın dönemde Tadiç vardı.
Evet, niye Asensio? Tadic'e oranla daha mücadelenin içinde.
Oyunun içinde daha atletik.
Oyun içinde, evet.
Peki. Şimdi...